Gördüğünüz yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel anlatıyorum. İsteyen hata paylaşım Bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın.